Aldığım tehdit, küfür, hakaret, yani bu tip bunları durdur, yayınları yapma, video çekme, onu yapma. Buradan memleketime yol olur. O kadar fazla yani. Peki Rabbimiz ne diyor burada? Diyor ki bak, şüphesiz kendilerine rehberlik apaçık gösterildikten sonra biz gördük, gerçeği gördük Kur'an'da. Şimdi bu saatten sonra geriye çekilenler, kim geriye çekilirse bu şu demek aslında. Sen Rabbine güvenmiyorsun. Bakın burada güveni bize az önce vurguladı Rabbimiz. Ne diyor? Seferberlik çağrısı yapıldığında keşke Tanrı'ya güvenselerdi. Bu onlar için daha iyi olurdu. Şimdi burada ne diyor? Şüphesiz kendilerine rehberlik apaçık gösterildikten sonra geriye çekilenler, şeytan onları ayartmış ve onları doğru yolda olduklarına inandırmıştır. Asla geriye çekilemezsiniz. Tarafınızı net bir şekilde göstereceksiniz. Peygamberle birlikte, tarih boyunca elçilerle birlikte nice insanlar can verdiler. Nice insanlar gazi oldular. Nice insanlar ne sıkıntılar çektiler. Bunları boşuna çekmediler. Bunlar onlar bizim için değil. Bunlar tabii ki kendileri için. Ama bize bir örnekliktir. Elçinin yanında duruş, Allah'ın yanında duruş aslında. Allah'ın yasasında, onun tarafında durmak. Onun ipine sımsıkı tutunmak. Onun bunun uzattığı ipe değil, alemlerin Rabbinin uzattığı ipe, yani Kur'an'a. Kur'an'a tutunmak. Milyonlarca insan 8-9 basamaklı abdest alırken Allah'a güvenen adam onun Maide 6'daki ayetine güvenir ve 4 basamaklı abdest alır. 2 milyar insan 9 basamaklı alıyor. Benim için toz zerresi kadar bir önemi yok. Çünkü neden? Mahşer günü onlar da böyle duracak. Ben de böyle duracağım. Aramızdaki fark ne? Onlar birbirlerini takip ettiler. Ben Allah'ın yasasını takip ettim. Beni ilgilendirmiyor benim dedemin nasıl abdest aldığı. Ya da peygamber adına uydurulan sözler beni ilgilendirmiyor. Şunu anlamıyor insanlar. Sen peygamberin sünnetini mi reddediyorsun? Hayır. Onlar peygambere iftira, iftira. En'am suresi 112-117'yi okusanıza. Biz her peygamberin düşmanlarına, insan ve cin şeytanlarına birbirlerine süslü sözler esinlemelerine izin verdik diyor Rabbimiz. Buna ben izin verdim diyor. Onların kalplerinde problem var. Gidip ona inanacaklar. Seçenek oluşturuyorum onlar için diyor. Ben buna izin verdim diyor. Gitmeyin diyor ya. Gitmeyin. Kur'an'ın dışına gitmeyin. Kur'an eksiksiz, detaylı, tam, mükemmel, yeterli. Sizin için her türlü örneği içerir. Kur'an mükemmel bir kitaptır diyor ya. Daha ne? Kamer suresinde 4 defa. Biz bu kitabı sizin için kolaylaştırdık. Yok mu öğüt almak isteyen? Allah diyor ki kolay. Abdest 4 diyor. Sen gidiyorsun 8-9 basamaklı abdest alıyorsun. Hocam denize girdim, orama su kaçtı, orucum bozuldu mu? Saçma bir soru. Sorma kardeşim böyle sorular ya. Allah Kur'an'da diyor ki yemeği içmeyi bırakın. Nerenle yiyorsan oruç oradan bozulur. Oradan bozulmaz.
Çünkü oranla yemiyorsun ya. Anladın mı? Yani çok basit mantık yani. Yemeği içmeyi bırakın. Fermuarı çek. Akşamleyin aç. Bitti bu kadar. Kur'an'ın ışığında sorular sormamız gerekir. Maide 101 bu konuda çok önemli. Bilginiz olsun. Maide 101'i okumanızı tavsiye ederim. Bunun nedeni, şimdi araya bir sürü konu girdi. Hızlıca ayetleri okuyayım. Rabbimiz diyor ki, neden Kur'an'ı dikkatlice incelemiyorlar? Yoksa zihinleri üzerinde kilitleri mi var? Şüphesiz kendilerine rehberlik apaçık gösterildikten sonra geriye çekilenler, şeytan onları ayartmış ve onları doğru yolda olduklarına inandırmıştır. Bunun nedeni onların Tanrı'nın indirmiş olduğu şeyden nefret edenlere şöyle demeleriydi. Belirli hususlarda size itaat edeceğiz. Taviz verdiler. Bakın, net duruş istiyor Rabbimiz. Taviz istemiyor. Sıfır tolerans. Allah'ın yasası söz konusuysa gerisi teferruattır. At çöpe gitsin. Abdest dört basamaklı. Beni vursanız da dört basamaklı, vurmasanız da dört basamaklı. Ne yaparsanız yapın. Ben Allah'ın tarafında durmalıyım. Rabbimiz onu söylüyor. Bakın ne diyor? Bunun nedeni, geri durmalarının nedeni, Tanrı'nın indirmiş olduğu şeyden nefret edenlere şöyle diyorlar. Yani inkarcılarla orta yolcular var ya, hani orta yol yapmak istiyorlar. Bazı şeylerde size itaat edeceğiz. Hayır. Biz hiçbir şartla size itaat etmeyeceğiz. Biz sadece Allah'a ve onun bize gönderdiği elçisine itaat ederiz. Biz sizin saçma uygulamalarınıza itaat etmek durumunda değiliz. Ha, bizi öldürebilirsiniz. Bizi sürebilirsiniz. Bizi hapse de atabilirsiniz. Ama kalbimin içine getirip sizin putperest uygulamanızı da sokamazsınız ya. Bunu başaramazsınız yani. Bunu hiçbir teknolojiyle yapamazsınız. Ha bu arada bilginiz olsun. Rabbimiz eğer zorda kalırsanız küfür sözler söyleyebilirsiniz diyor. Yani örneğin birisi sizin kafanıza silah dayarsa ya da bıçağı çekip Allah yoktur de diyorsa söyleyin diyor Allah. Sıkıntı yok. Kalbinizle onaylamadığınız sürece hiçbir sorun yoktur diyor Rabbimiz. Anladınız mı? Yani müthiş bir mekan aslında. Rabbimiz diyor ki ben sizin kalbinizi biliyorum. Birisi sizi böyle bir duruma getirirse, tehdit ederse ne istiyorsa ona verin diyor yani. Ne istiyorsun sen? Allah yok de. Tamam, Allah yok kardeş. Tamam mı? Tamam. Şimdi kalbin önemli olan burası diyor Rabbimiz. Sen o durumda izinlisin diyor yani Rabbimiz. Rabbimize övgüler olsun. Ne kadar detaylı bir kitap değil mi? Kur'an'ı okudukça, anladıkça Bunu çok daha iyi hissedeceksiniz. Kur'an müthiş detaylı bir kitap. Ki az önce gördüğünüz ayeti ne diyor? Neden Kur'an'ı dikkatlice incelemiyorlar? Dikkatlice inceleyin yani kelime, satır aralarında özellikle Soner kardeşimin yayınlarını takip etmenizi öneririm. Bu ara yayın yapmıyor ama Soner kelime avcısıdır. Kur'an'da en küçük detayları bile yakalamaya çalışan içimizdeki en iyi kardeşlerden biridir bu konuda. Rabbimizin hediyesidir bu. İyi derken övgü ona değil. Övgü Allah'adır. O Allah'ın bu konuda rehberliğini almış bir kardeşim yani.